Heh, sizi sefil insan.
Dostlarım, ben sizi bu işe bulaştırmak istemedim. Hepinizin duygularını alıp tek başıma mücadele etmeye karar verdim. Ama ama bu bu yanlış bir karardı. Artık herkesin gücü benim yanımda. Hayal kırıklığına uğramayacaksın.
Karşı saldırıya geçti. İnanabiliyor musunuz? Fırla Pegasus!
Ah, vaktimi harcama. Bu zavallı saldırınla gerçekten beni yenebileceğine inanıyor musun Gingka? Oyun sona erdi artık. Seninle beraber dostlarının gücünü de ezeceğim. İşim bitti, duydun mu? Ah!
Ah,
Kara hamle, Ejderha İmparator'un acıtan ısırık saldırısı.
kaybetmeyeceğim. En iyi dostlarımın imkan yok.
Ah!